Merhaba arkadaşlar. Bugün TürkNet'le alakalı bir sorunumu sizinle paylaşmak istedim. 6 gibi sabaha karşı bir paket önerisiyle 75 megabit'e 10 TL farkla çıkabileceğimi söyleyen bir paket değişikliğiyle karşılaştım. Paket değişikliği bölümünden ulaştım buna. 48 saat içerisinde tekrar aynı sorunla alakalı bir destek kaydı başlatmak zorunda oldum. Sebebi de burada onlara gönderdiğim gibi değişiklik yapıldı dendi bana ama hala aynı hızdayım. Bununla alakalı iki farklı siteden bir ölçüm alacağım sizinle birlikte şu an. Yani 75 megabit'e çıktım. Ama gördüğünüz gibi hızım şu an bu seviyelerde. Yani 35 iken de buralardaydı zaten. Hani 35 iken normal diyordum. Yani 75'e çıktığımda hala buradaysam neden 10 TL bir fark ödemek zorundayım? Bakalım. Yani şimdi bu farklı bir site, burada yanlış ölçüm olabiliyor denebilir. O yüzden kendilerinin önerdiği hız tespiti yapacağımız bir hız testi sitesi var. Gördüğünüz gibi 11 download, 3'e yakında bir upload hızım var. Buradan da bir test yapacağım. Hem iki site arasındaki farkı da görmüş oluruz bu arada. Yani burada neden daha yüksek çıkıyor onu da bilmiyorum ama bu kadar hızım yok yani şu an. Yani sayfaları açarken az çok fark edersiniz yani. 19.47. Geçenlerde bir YouTube'da bir video izlemiştim. İşte TürkNet'in hızları ücretsiz bir şekilde yükselteceğine dair. Şu an 10 TL farkla aynı hıza sahip oldum. Bu da beni biraz daha hani kötü hissettirdi. O yüzden sizinle paylaşmak istedim böyle bir videoyu. Şu an paket kullanım, paket bilgileri kısmına geldiğimde 75 megabit olarak görünüyor. Ödeyeceğim rakam 85.99. Ben bunu geriye döndürmek istedim. Yani nasıl geriye döndürmek istedim? Zaten 75'te de aynı hızı alıyorsam, altyapımda bir sorun varsa belki geri 35'e düşürüp 10 TL fark ödememek istedim. Bunun için de internet paket değişikliğine gelip tekrar 35'e düşürmek istediğimde şimdi şöyle bir manzarayla karşılaşacağız. Yani bana 35'i geri sunmadığını gördüm. Bu da 75'e geçip sonradan 35'e sunmaması biraz zorla 10 TL ödemişim gibi bir his yaşattı bana.
Evet, gördüğünüz gibi 16 megabit'e kadar limitsiz veriyor. 35 seçeneği yok şu an, 35 megabit olmadığı için 75'te kalmak zorunda kalıyorum şu an. Ama hızım yani maalesef yerlerde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah buna bir çözüm bulurlar.